Mısırlılar için ölüm bir son değil, öteki dünyada yeniden var olmak demek. Dolayısıyla öldükleri zaman her şeyleriyle beraber gömülüyorlar. Hatta birinci hanedanda, yani Mısır'ın ilk zamanlarında kral öldüğü zaman onun bütün hizmetlileri öldürülüp mezarına gömülüyordu. Ama bu çok yani insancıl değil, evet, hem çok acımasızca hem de gereksiz insan öldürüyorsun yani.
Acımasızca.
İşte onları aynen öyle.
Savaşacak adam kalmıyor. Çalışacak adam kalmıyor.
Onları temsilen de küçük heykeller yapılmaya başlanıyor. Onlara ushabti deniyor. Hizmetçi heykelleri. Onları da müzede göreceğiz. Hani bu fayanstan böyle küçük insan heykelleri var ya, onların işte her biri bir insanı temsil ediyor. Bir hizmetliyi temsil ediyor. Onları temsilen buraya konuyor. Her gün için bir heykel konuyor. Yani 365. Her 10 kişi içinde bir denetçi heykeli konuyor. Yani 410 adet Ushabti heykelinin olması lazım bir mezarda.